Evet. Şimdi sürtünmenin önemsenmediği ortamda diyor özdeş K L cisimleri. Özdeşse kütleler aynı demektir. M, M. Demek ki burada ne var? M G var. <clears throat> Evet. Cisimler oluşan sistem serbest bırakılıyor. Bir süre sonra iplerde gerilme kuvvetleri T K T L, ivmeleri A K A L oluyor. Hangisi doğrudur demiş. Şimdi burada T L olduğuna göre şurada da T L olacaktır. Bu T L, T L bölü iki ve T L bölü iki olarak ayrılır. ikiye ayrılır. T L bölü iki K'yı hareket ettirir. iki A ivmesiyle. E, çünkü iki A ivmesiyle iki X hareket eder. Bu X döner. X kadar da sağa hareket eder. Bu da X kadar e, aşağı hareket eder. O zaman ivmesi A olacaktır. Yani K'nın ivmesi L'den daha büyük. L ip gerilmesi K'dan daha büyük olacaktır. Evet. Cevap ne o zaman? T L büyük T K, A K büyük A L. Cevabımız C şıkkıdır. yirmi üç. Bu da değişik bir soru tipi. Şimdi burada şöyle yapıyoruz. Ee, X'in ivmesi F bölü iki M'dir. Y'nin ivmesi F bölü M'dir. Dolayısıyla X'in ivmesine A dersem Y'nin ivmesi iki A olur. Z'nin de ivmesi, yani P, M kütleli cismin e, ivmesi bunların aritmetik ortalaması olur. iki A artı A bölü ikiden ne çıkar? üç A bölü iki çıkar. Şimdi sürtünmesi önemsenmeyen sistemde X, Y cisminin F büyüklüğündeki kuvvetle şekildeki gibi çekiliyor. Y cisminin ivmesi sekiz olduğuna göre diyor. Yani iki A'ya sekiz demiş. A ne olur? dört olur. A X dört olur. E, Z ne olur? E, A'ya dört dersek dört bölü iki iki, üç kere iki altı olur. dörde altıymış o zaman. dörde altı aritmetik ortalamayla bulunuyor. Yani E şıkkı. Evet. Son dinamik sorumuza, yani Newton yasaları sorumuza bir bakalım. Ee, sürtünmelerin önemsenmediği sistemde asansör iki metre bölü saniye karelik ivmeyle yukarı yönde hızlanıyor. Hızlanıyorsa eylemsizlik kuvveti aşağı doğrudur. beş A, M A yani beş kere ikiden on Newton olur. Asansörün içinde bulunan eğim açısı elli üç derece olan eğik düzlem üzerindeki beş kilo kütleli cisim. E bir de M G ağırlığı var aşağıya doğru. E, ondu M A, M G elli ne etti? altmış.
Yatay düşey bileşenlerine ayırırsak e, şurası elli üç derecedir. Yani burası M G e, sinüs M G artı M A yani altmış sinüs elli üçtür. Böyle ya, e, e, eylemsizlik kuvveti de var. Şurası altmıştır. Sinüs elli üç sıfır sekiz olduğuna göre altmış kere sıfır sekiz kırk sekiz Newton yapar. İşte bu kırk sekiz Newton'u dengeleyen T ip gerilmesidir. E, ip gerilmesini soruyordu. Cevabımız C şıkkıdır. Evet. Bir sonraki e, soru çözümünde görüşmek üzere.